Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Bakın şöyle rengi çok tatlı bir ip arkadaşlar. Renk numarasını isteyen arkadaşlar için yorum e, numarasını da vereyim. Şöyle bakın arkadaşlar, yüz pardon altı yüz seksen bir numara Angora Gold Color altı yüz seksen bir numaralı ip. Bu şekilde eğer almak isteyen arkadaşlar varsa almak alabilirsiniz arkadaşlar. Rengi çok güzel, modeli de çok güzel, yakışan bir ip. iki buçuk numaralı da şiş kullanacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelimiz yirmi ve katlarından oluşuyor. yirmi artı yirmi artı diye. Sonrasında dört ilmek e, bitiş için e, yani bitişte ekleyeceğiz dört ilmek. İkişer ilmek de başlangıç ve bitiş için toplamda sekiz ilmek daha ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yapımına geçiyorum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ilmek. Yani bu bir model için kurdum arkadaşlar. yirmi ilmek normalde bir model, yirmi artı yirmi artı sekiz ilmek de sonradan atacağız. Bu şekilde ilmeklerimi kurdum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane düğüm atıyorum. Sizler lastik ördükten sonra modelimizi bu şekilde uygulamaya geçebilirsiniz. Ben lastik yapmayacağım. Kısacık e, sizlere anlatacağım inşallah. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bir tane ters örüyorum arkadaşlar. Bir ters. Sonrasında bir düz, iki düz. Bakın iki tane düz ördüm. İpimi öne alıyorum. Kendime bakın, ipimi kendi tarafıma aldım. İlmeklerimi sol şişime alıyorum, bu iki ilmeğimi. Bakın ipimi şöyle dolaştırıyorum ve ilmeklerimi geriye alıyorum tekrar. Yine bir düz, iki düz. İpimi yine aynı şekilde bakın ilmeklerimi alıyorum. İpimi aradan geçirip ilmeklerimi tekrar geriye alıyorum. Şöyle.
Devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ilmek ters. Bakın dört tane ters. bir, iki, üç ilmek düz. bir ters, iki ters. üç düz, üç tane düz, dört tane ters. bir, iki, üç, dört ilmek ters. Sonrasında yine iki tane düz. Şöyle ilmeklerimi alıyorum. İpimi aradan geçiriyorum. İlmeklerimi tekrar geriye aldım. Yine aynı şekilde iki tane düz örüyorum ve ilmeklerimi alıp şöyle aradan geçiriyorum. Tekrar geriye alıyorum. Bakın arkadaşlar, buraları ajur olacak. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde birinci sıramızı kurmuş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Bir ters. Bakın e, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğim düz. Burada dört tane ters. Bir düz. iki, üç, dört tane düz. bir, iki, üç tane ters, iki tane düz. Yani arka yüzünde gördüğümüz şekilde ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şöyle. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası arka yüzü. Şimdi ben ön yüzündeyim bakın. Ön yüzüne geldik. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bir tane tersimi ördüm. Bakın bir düz, iki düz. İpimi kendime alıyorum. Burada yine aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle aradan geçirdim. Bakın. Bir düz, iki düz. Bakın iki tane düz ilmeğim var. Ördüm. İpimi şöyle alıyorum öne. Aradan geçiriyorum. İlmeklerimi geriye alıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle ajur yapıyoruz. Bir ters, iki ters, üç ters. Burada dört tane tersimiz vardı. Bakın bu tersle yanındaki düzü ikisinin yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın.
Bir düz, iki düz. Yani burada üç tane düzümüz var. Bakın. Bir doladım, bir ters, iki ters. Bir doladım, bir düz, iki düz. Buradaki düzle ters ilmeğimin ikisini beraber örüyorum. Bir ters, iki ters. üç ilmek ters. Burada yine bakın iki tane düz. Şöyle ipimi kendime alıyorum. Aradan geçirip düz olarak bakın ikisini beraber örüyorum. Bir düz, iki düz. Bir, iki. Şöyle aradan geçiriyorum. İki tane düz ördüm. Aldım bakın. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle hafiften oluşmaya başladı. Henüz daha modelimiz belli değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz sıra sonuna kadar öreceğiz. Bakın bu şekilde. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir, iki tane düzümü ördüm. Bakın şöyle doluyorum. Bir, iki. üç ilmeğim, bakın iki ilmeğimi tekrar geriye aldım şöyle. Burada yine aynı işlemi yapıyorum. iki tane düz örüyorum. İpimi dolaştırıp bakın şu aradan geçiriyorum. İlmeklerimi geriye alıyorum. Bir ters, iki ters. Şöyle üçünü, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir doladım, bir, bir tane düz ördüm. Bakın bir doladıktan sonra burada iki tane tersimiz var. Yine bir düz, bir doladım, bir, iki, iki ilmeğimi beraber sola doğru beraber örüyorum. Bakın üç.
Burada iki tane tersimiz kaldı ve buradaki ajuru da aynı şekilde yapıyoruz. Bakın iki ilmeğimi düz örüyorum. İlmeğimi kendime aldım, ipimi aradan geçiriyorum. bir, iki, tekrar geriye alıyorum. Bakın iki, bir, pardon bir, iki ördüm, ipimi kendime aldım. İkisini aradan geçiriyorum. İlmeklerimi geriye alıyorum. Şöyle. Bir ters, bir düz. Bakın bu şekilde hafiften oluşmaya başladı modelimiz. Devam ediyoruz. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyoruz. Bakın düzlerimi düz, terslerimi ters sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, iki düz. Şöyle aradan geçiriyorum. bir, iki ilmeğimi geriye alıyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. bir, iki. Bakın bu şekilde arkadaşlar şöyle. Bir ters. Yine buradan iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir doladım. Bir, iki. Bir doladım, bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, bir doluyorum. Bir, iki. Buradaki iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir, iki, yani ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum.
Kenardaki ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu sıramızı da tamamladık. Devam ediyoruz. Modelimizi tamamlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir, iki tane düz, iki ilmeğimi beraber şöyle örüyorum bakın. Yine aynı şekilde iki düz, ipimi kendime alıp aradan geçiriyorum. Şöyle bakın böyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Şimdi burada iki ilmeğimi beraber örüyorum tekrar. Bu sırada yani ilk başlangıçta burada dört ilmeğimiz var arkadaşlar. Bir üst sırada üç ilmeğimiz olacak. Şöyle beraber ördüm bakın. Bir düz, iki düz. Bakın üç tane düzümü ördüm. Şimdi burada bir, iki, üç tane ilmek artırdık. Bakın bu sıramızı böyle düz örelim. Bir düz, iki, üç. Yine burada bir, iki, üç ilmeği beraber, iki ilmeği beraber sola doğru örüyorum. Burada da ajurlarımızı yapalım. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bu sıramızı da ördük. Arka yüzünde yine ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüp geliyorum arkadaşlar. Ön yüzüne geldim. Şimdi modelimizin ikinci modeli kuralım arkadaşlar. Bakın bir ters. Yine bu ara, ara ajurlarımız devam ediyor. Burası modelimizin başına sonuna kadar, yani yeleğimizin sonuna kadar devam edeceğimiz ajurlarımız. Bu şekilde bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar ipimi kendime alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm bakın. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Bir ters, iki ters. bir, iki, üç ilmek düz.
bir, iki, üç ilmek ters. Bakın bu şekilde, yani modelimizin şu en alt başta kurduğumuz gibi sadece şurayı dört sıra kurmuştuk ilk başta. Burada üç sıra, burada yani üçü üç tersimiz bitince modelimizi devam ediyoruz. Buradan yine aynı şekilde açıyoruz. Bu şekilde modelimizi kurduk arkadaşlar. İki tane düz ipimi kendime alıyorum. Şöyle aradan geçirip bakın bu şekilde devam edip gidiyor. Kenar ilmeğimi ve düz ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir model ve kolay bir model. Yeleklere yakışabilecek muhteşem bir model. Dilerseniz altına lastik yapmadan da kullanabilirsiniz. Şu şekilde bakın. Şöyle. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle lastik yapmadan. Dilerseniz de lastik de yapabilirsiniz. Dilerseniz iki sırada haroşa yapabilirsiniz. Tercih tam-, tamamen size kalmış. Bakın modelimiz çok güzel ve çok hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.